Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde uğradığı silahlı saldırı sonucu ağır yaralanan ve otuz yedi gün yoğun bakımda kalan Mutlu Kaya, yoğun bakımdan çıktıktan sonra ilk kez görüntülendi.
Gibi iyi.
Katıldığı ses yarışmasıyla tanınan ve Sibel Can'ın veliahtı olarak görülen Kaya, basın mensuplarına mutluluk gülücükleri dağıttı. Tedavi ve rehabilitasyon süreci devam eden genç kızın çevresiyle iletişim kurabildiği görüldü. Ailesi ise kızlarının hayata dönmesinden dolayı oldukça mutluydu.
Allah yeniden bize verdi. Yani bütün Türkiye'nin dualarıyla bu içeri geldi. Doktorundan Allah razı olsun, o da çok yardımcı oldu. Yani Ulaş Bey, Ulaş Bey. Onunla evet kaş gözden oluyor, gülüyor.